Değerli dostlarım merhabalar. Yavuz Selim Harmancı ben. Yine yeni bir videoda daha beraberiz değerli dostlarım. Şimdi bugün hemen size bir müjdeyle başlamak istiyorum. Değerli dostlarım, eğer Türkiye'de hali hazırda berber veya kuaförseniz, bayan ya da erkek, bu fark etmez. Bir çıraklık belgeniz varsa ve bunun akabinde bir çıraklık eğitim merkezinden almış olduğunuz transkribiniz var ise değerli dostlarım, 4 ay gibi kısa bir sürede Almanya'da çalışmaya başlayabilirsiniz. Efendim bu nasıl oluyor? Değerli dostlarım, şu anda Almanya'da kuaför ve berber açığı büyük. Diğer mesleklere nazaran ve iş sözleşmesi bulması daha kolay. İş açığı fazla olduğu için burada iş sözleşmesi bulması da daha kolay oluyor. Şimdi bu söylediğim çıraklık belgesi yalnız 16. maddeden olacak. Buraya çok dikkat edelim lütfen. Yani şimdi 16. maddeyi neden söylüyorum? Çıraklıkla ilgili şimdi piyasada çok sertifika verenler var. Bunlar kabul olmuyor değerli dostlarım. Çıraklık Eğitim Merkezi'nin vermiş olduğu 16. madde yazacak sertifikada ve bu sertifikaya bağlı olarak transkrip, yani çıraklık eğitim merkezinde sınavlara girmiş ve başarılı olmuş olduğunu gösterir transkribinin mutlaka olmazsa olmaz olacak. Şimdi burada en önemli kriterlerden bir tanesi de, hatta güzel bir kriter diye söyleyeyim bunu, dil şartı yok değerli dostlarım. Bakınız. Ben bütün geriye dönük videolarıma bakarsanız dilin ne kadar önemli olduğunu yurtdışında, Almanya'da veya başka bir yerde her zaman vurgularım ve yine vurguluyorum. Dil önemli. Ya bu konuyla ilgili bir daha video çekeceğim. Ben dil savunucusuyum. <laughs> Yani kendim de yeminli tercümanım. Hangi yaşta olursanız olun dil öğrenme savunucularından. Ve ben değerli dostlarım bu yeminli tercümanlığı 35 yaşımda aldım. Yani her yaştaki insan isterse istediği dili öğrenir değerli arkadaşlarım. Evet, dönecek olursak konumuza fazla dağıtmadan, burada dil şartı aranmıyor. Sizin çalışma vizeniz ve denkliğiniz 4 ay gibi bir kısa süre içerisinde veriliyor ve Almanya'da çalışmaya başlıyorsunuz değerli arkadaşlar. Bu berber, kuaför, bayan ya da erkek, bakınız ben bunlar için bahsediyorum. Diğer meslek grupları, işte elektrikçi, su tesisatçısı, fayans ustası, inşaat ustası. Bakın bunlar için bahsetmiyorum. Bunların da 1,5 veya 2 yıl çalışma vizeleri süreleri var. İşi bulduktan sonra. Bu gruplarda işlerin fazla oluşu ve bize müracaatlarda hazır işlerin olması. Şu anda mesela bir berber veya kuaför ben Almanya'ya gideceğim, bu kriterleri sağladıktan sonra 16. maddeden diyor ise 4 ay gibi kısa bir süre içerisinde işlemleri yapılıp denkliğe alınıp çalışma vizesi çıkartılıp ve Almanya'ya çalışmaya gidebilecek değerli arkadaşlarım. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.